Dersime Ali İmran suresinden bazı ayetlerle başlıyorum. Rabbim istifadeyi nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahümme malikel mülk. Allahu Ekber ya, ne güzel ayetler. De ki ey Habibim, Allahümme malikel mülk. Ey Allah'ım, sen mülkün malikisin. Tu'til mülke men teşâ. Mülkü dilediğine verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Dilediğinden çeker alırsın. Biyedikel hayr. Hayır senin elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki sen gücü her şeye yetensin. Ayetin nüzul sebebine baktım kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethettiğinde ashabına İran'ın, Fars'ın, Bizans'ın mülkünü vaat ediyor. Diyor ki Allah buraları size vaat etti. Buralara ümmetim gidecek, buraların mülkünü alacak diyor. İşlerindeki münafıklar ve Yahudiler diyorlar ki haşa, Mekke ile Medine yetmiyor mu ona? Nasıl alacak oraları? Ayet iniyor kardeşler. De ki Habibim, Allahümme malikel mülk. Mülkün sahibi sensin Allah. Tu'til mülke men teşâ. Dilediğine verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Dilediğinden çeker alırsın. Biyedikel hayır. Hayır senin elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Sen gücü her şeye yetensin. Tulicul leyle fin nahar. O Allah ki geceyi gündüze katar. Sen geceyi gündüze katarsın. Ve tulicun nahara fil leyl. Gündüzü de geceye katarsın. Ve tuhricul hayye minel meyyit. Ölüden diriyi çıkartırsın. Ve tuhricul meyyite minel hay. Diriden ölüyü çıkartırsın. Değil mi? Cenab-ı Hak ölü hükmündeki yumurtalardan, çekirdeklerden, değil mi? Su tanelerinden hayat sahibi mahlukatı çıkartıyor mu? Yani. Sonra onlardan, değil mi? O dirilerden ölüyü çıkartıyor mu? Yuhyi ve yumit. Öldüren de, yaşatan da o kardeşlerim. Ve terzugu men teşâ'u bi gayri hisab. Ve terzugu, rızıklandırırsın men o kimseyi ki teşâ'u, yani dilediğini bi gayri hisab, hesapsız rızıklandırırsın. Sen dilediğini hesapsız rızıklandırırsın. Ayetler devam ediyor. Biraz daha alalım kardeşlerim. Ya buralar dersimize bakan yerler olduğu için Kur'an'dan baktım. Burası geldi önüme.
Rabbimiz diyor ki La yettehizil mu'minûnel kâfirîne evliyâe min dûnil mu'minin. Müminler müminleri bırakıp da kafirleri dostlar edinmesinler. Acayip bir hitap. Kur'an'da çok geçer bu. Şimdi müminler müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesinler. Ayetin nüzul sebebine baktığımızda bazı mümin olan kimselerin daha öncesinden değil mi Yahudilerle orada onlarla aynı bölgede yaşıyorlar. Onlarla içli dışlar. Diyorlar ki biz onlara İslam'ı anlatacağız ama onlarla dostluklar ilerlemeye başlayınca Cenab-ı Hak bu ayeti indiriyor. Diyor ki sizin dostunuz müminlerdir. Çünkü mümin ne yapar? Müminle dost olur. Sen kafirle dostluk yaparsan, müminin sırrını ona ifşa edersen ne olur? Yıkarsın. İçten bitirirsin. Cenab-ı Hak müsaade etmiyor kardeşler. Ya tabii bu dostluğu tamamen, bak arada bir fark var. Şunu anlatalım. Üstadımız da Risale'de anlatıyor. Onlarla dost olmaktan maksat onlara sırrını açıklama. Sen onlarla bir alışveriş yapabilirsin ehli kitaptan biriyle. Alışveriş yapmak farklı bir şey. Dost olmak farklı bir şey. Hatta Üstadımız diyor ki ehli kitaptan bir haremin olsa sevmeyecek misin? Seveceksin. Ehli kitabın kadını almak caiz. Ama burada anlatılan farklı bir şey yani. Ve Rabbimiz diyor ki وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ Kim bunu yaparsa, müminleri bırakıp da kafirleri dost tutarsa فَلَيْسَ مِنَ اللّٰهِ ف۪ي شَيْءٍ Artık o Allah'tan bir şey içinde değildir. Manası şu, Allah'tan dostluk olacak göreceği hiçbir şey yoktur artık. İlla en tettegu minhum tuqah. Eğer onlarda bir tehlikeyi gördüğünüzde tehlikeden sakınmak için hani böyle dost görünüyormuş gibi yaparsanız bu müstesna diyor Rabbimiz. Ama onlarla dostluk kurmayı Rabbimiz yasaklıyor kardeşler. Ya bu ayet, şimdi ayeti dar bir manaya, dar bir kalıba sokmamak lazım. Değil mi? Allah'ın kitabında bu asra bakan veçi ne olsa gerek kardeşler. Müminleri bırakıp da kafirleri dost tutmayın. İslam'ın yüreğini, kalbini ağlatacak hadiseler oluyor bu alemde kardeşler. İnsanın yüreğini. Bakın şimdi, adı İslam olan ülkeler Müslümanları bir tarafta tutmuşlar değil mi? Kafirlerle dostluk yapıyorlar mı şu anda? Ya kardeşler gerçekten acayip bir zamanda yaşıyoruz ya. Arabistan'a bakıyorsun değil mi? Amerika'nın köpeği olmuş yani. Mısır'a bakıyorsun. Amerika'nın köpeği olmuş. Çeçenistan diye yiğit bir devlet vardı ya. Rusya'nın süs köpeği olmuş yani. Ya müminler müminleri bırakmışlar kardeşler. Kafirlerin yani izzeti şerefi orada arıyorlar ha. Halbuki izzet ancak Allah'a aittir. İzzet ancak Resulüne aittir ve müminlere aittir. Başka bir yerde izzet şeref yok yani. Allah zaten onların izzetini şerefini çekip almış. Farkında değiller.
Farkında değiller. Müminler müminleri bırakıp kafirleri dost tutmasın. Kimler kimleri dost tutuyor kardeşler, bakın yani. Misaller o kadar çoğaltılabilir ki. Ben sizin fehminize havale ediyorum. Siz anladınız meseleyi. Kul de ki in tuhfu ma fi sudurikum. Kul in tuhfu, eğer gizlerseniz ma o şey ki fi sudurikum, sinelerinizin içinde. Ev tubduhu, veya onu açıklasanız. Ya'lemhullah, Allah onu bilir. Yani bir şeyi açıklasanız da gizleseniz de Cenab-ı Hak ondan haberdardır, onu bilir. Ve ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. O Allah ki göklerde olanı da bilir, yerde olanı da bilir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Ve Allah her şeye gücü yetendir. Sonsuz ve nihayetsiz kudretin sahibidir. Evet kardeşlerim, şöyle ayetleri geriye dönüp hatırlasak. Mesela biz okumak için okumuyoruz değil mi? Ayetlerden alacağımız dersler nelerdir? İlk neyle girdiydik derse ya? Hatırlayan var mı? Mülkün sahibi Allah'tır. Mülkün sahibi Allah'sa, dilediğine verip dilediğinden alıyorsa, ey insan, sebeplerde boğulma. Malikül mülk odur. Her şeyin anahtarı onun yanında. Her şeyin dizgini onun elinde. Ancak ondan iste. Verecek olan da odur, alacak olan da odur. Geceyi gündüze katan da odur. Gündüzü geceyi katan da odur. Ölüden diriyi çıkartan da odur. Diriden ölüyü çıkartan da odur. Her şey onun elindedir. Dilediğine hesapsız rızık verir. Dilediğine fakirlik elbisesini giydirir. Gücü her şeye yeter. Birinci nasibimiz bu. İki, müminler müminleri bırakıp da kafirleri dost olmayacak. Eğer olursa ve men yef'al zalike, kim dost tutarsa feleyse minallahi fi şeyin. Artık Allah'tan bir şey üzerinde değil. Allah'tan bir dostluk falan beklemesin. Bitmiştir onun için. Cenab-ı Hak kardeşler müminleri dost tutmayı, zalimlere zerre kadar meyletmemeyi, kafirlere falan onlara dostluk kapısını açmamayı bizlere nasip etsin yani. Zerre kadar meylimiz olmasın o zalim kafirlere yani. Bizim kalbinde muhabbet duygusu var, adavet duygusu var. Biz muhabbet fedaileriz diyor üstadımız. Müminlere muhabbet besleriz ama kafirlere karşı da ne olacak? Ne olacak? Kardeşler Cenab-ı Hak Kur'an'da sahabeleri anlatıyor. Onlar müminlere karşı merhametlidir. Kafirlere karşı nedir? Şedittir. Müslümanın bir duruşu olacak ya. Duruşu olacak yani. Cenab-ı Hak o duruşu şu ümmete nasip eylesin kardeşim. Ümmetin başındakilere nasip eylesin. Öyle dimdik dursunlar yani. Ve Rabbimiz dedi ki benden hiçbir şey gizleyemezsiniz.
Gizle, sinenizin içinde olsa veya dışarı vursanız hepsini bilirim. Semanın böyle en uçsuz bucağındaki bir galaksinin taşın altındakini de Cenab-ı Hak'tan gizli kalamaz kardeşlerim. Yerin 7 kat altındaki bir şey de Allah'tan gizli kalamaz. Yani yaptığımız her şey Allah'a aşikar kardeşler. Değil mi? Bütün bunların peşine bunun gelmesi, Allah yaptıklarınızdan haberdar. Allah'tan bir şey saklayamazsınız. Rabbimiz bunu haber veriyor. Cenab-ı Hak kardeşlerim böyle Kur'an'ı okurken böyle hisse almayı. Mesele okumak değil kardeşler. Zaten çok okuyoruz. Yıllardır okuyoruz yani. Allah anlayarak okumayı bizlere nasip etsin kardeşler. Hazreti Ali Efendimiz diyor ya, tefekkür olmayan bir okuyuşta hayır yoktur diyor. Allah tefekkür ede ede, hazmede ede okumayı bizlere nasip etsin.